Merhaba, Cilt Bilim ekibi olarak yine beraberiz.
Merhabalar.
Bugün günümüz dünyası için çok önemli olan bir işlemden bahsedeceğiz. Konuşmamız botulinum toksin enjeksiyonları üzerine olacak. Botulinum toksin uygulamaları aslında daha sık bilinen adıyla botoks, günümüz dünyasında en sık uygulanan kozmetik işlem. Tüm diğer işlemlerden daha fazla uygulanan en önemli kozmetik işlem diyebiliriz sanırım hocam.
Evet, cidden öyle. Çok popüler.
Bugün botoks işlemiyle ilgili olarak tıp dışı bir insanın bilmesi gereken her şeyden ayrıntılı bir şekilde açık ve net olarak bahsedeceğiz. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Doğu?
Evet, gerçekten çok popüler bir konu ve çok fazla yanlışın da olduğu bir konu, bilinen yanlışların olduğu bir konu. O yüzden e, bugün işlem yapmak isteyen bir insanın bilmesi gereken bilgileri bir özet şeklinde size aktarmaya çalışacağız.
Botulinum toksinin tabi tarihçesi çok eski aslında ama bugün biz daha çok pratik konulardan bahsedeceğiz. Pratik bilgi arayan insanlar için olacak daha çok bugünkü programımız. E, fakat daha sonra daha ayrıntılı bir video yapmak istiyoruz bu toksin hakkında. Çünkü biz istiyoruz ki hem pratik bilgi almak isteyen insanlar hem de daha ayrıntılı her şeyin nedenini merak eden insanlar da bizi takip edebilsinler.
Evet.
O yüzden daha ayrıntılı bir botoks videosu da yapmayı düşünüyoruz bu konuda.
O zaman hiç vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım isterseniz. Öncelikle botoks nedir Doğu Hocam?
Botoks bir bakterinin zehri. İsmi de bakterinin isminden geliyor. Bilinen yanlışın aksine yılan zehri falan değil yani.
Diğer çok merak edilen şey ise botoks nasıl etki eder?
Botoks sinir ve kas arasındaki iletişimi bozarak kaslarınızı felç eder ve böyle etki gösterir.
O zaman benim yüzümü felç eden şey nasıl oluyor da kırışıklıklarımı açıyor diye insanlar merak ediyor tabii.
Alnıma bakın, kaslarımı kastığım zaman e, alnımda kırışıklıklar oluşuyor. Botoks işte bu kasılma hareketini, hareketini yok ederek kırışıklıklarda açılma sağlıyor.
O zaman yüzdeki her kırışıklığa botoks iyi gelir diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz maalesef. Çünkü bazı kırışıklıklar kas aktivitesinden bağımsız olarak ortaya çıkıyor. Bunlar statik kırışıklık diye geçiyor. Bizim hedefimiz daha dinamik kırışıklıklar. Botoksun hedefi bunlar.
Yani oturmuş bir kırışıklığa botoks yapılamaz mı?
Yapılamaz değil, katkısı da olur kırışıklığın azalmasında. Fakat daha başka işlemler de botoksun yanına gerekebilir. Çeşitli dolgu materyalleri enjekte edilebilir. Çeşitli lazer uygulamalarıyla birlikte botoks kombine edilebilir. Böylelikle statik kırışıklıklarda da bir iyileşme gözlenebilir.
Yani botokstan ne bekleyelim, ne beklemeyelim?
Hareketle beraber ortaya çıkan kırışıklıklar botoksun ana hedefi. Statik kırışıklıklar konusunda çok bir gelişme beklemeyelim. Cilt yenilenmesi, gençleşme, yani bu gibi olaylar da çok botoksla ilişkili değil. Beklentimiz bu yönde olmamalı. Yani bunun için bu tür gençleşme vesaire, bunlar için retinoidler hakkındaki videomuzu izlerseniz daha iyi olur.
Peki botoks estetik ve kozmetik dermatoloji alanında hangi bölgelere yapılabilir?
Botoks alındaki kırışıklıklara, kaş ortasındaki çizgilere ve kaz ayaklarına çok iyi geliyor. Diş gıcırdatma, bruksizm adını verdiğimiz durumda da masseter kası adını verdiğimiz bizim çok güçlü bir kas var. Buna yaptığımız enjeksiyonlar da bu şikayetlerin azalmasında çok etkili oluyor.
Hiperhidrozis adını verdiğimiz kişiyi rahatsız eden aşırı terleme durumlarında da botoks gerçekten çok etkili bir tedavi. Bunun yanında bazı insanlar gülme sırasında diş etlerinin rahatsız edici biçimde ortaya çıktığını ifade ediyorlar. Botoks toksin uygulaması bunda da çok etkili. Bunun yanında alt yüzde perioral bölge dediğimiz ağız çevresindeki kırışıklıklara da iyi geldiğini belirten çalışmalar mevcut. Ama bunlar aslında lisanslı uygulamalar değil. Botoks estetik uygulamalar için sadece üst yüz bölgesinde, yani alın bölgesinde, kaş ortasında ve kaz ayaklarında onay almış durumda. Alt yüz bölgesi için botoks lisans almadı. Fakat çalışmalar etkili olduğunu gösteriyor. Eğer güvendiğiniz bir dermatologunuz veya plastik cerrah varsa onunla konuşarak bunun off-label, yani aslında onay almamış bir uygulama olduğunu bilerek yine de uygulama yaptırabilirsiniz.
Bu gummy smile hocam, bu diş etlerinin gözükmesi. O bazılarına da yakışıyor cidden, değil mi?
Bence de tatlı görünüyor bazı insanlarda. Erkekler aslında böyle doğal kızları daha çok seviyorlar benim gördüğüm ama bilmiyorum. Botoks uygulaması da çok tutuyor aslında.
Benim de, benim de.
<laughs>
Bir de botoksun etki süresinden bahsedelim isterseniz Doğu Hocam.
Etkisi genellikle dört altı ay sürüyor ama bu kişiden kişiye değişiklik gösterebilir.
En çok gelen sorulardan biri de botoksun yan etkileri neler sorusu. Ne dersiniz Burak Hocam?
Botoks uygulamalarının yan etkisi hakkında konuşacaksak herhalde ilk söylenmesi gereken şey çok güvenli işlemler olduğu ve yan etkilerinin aslında etkilerine göre çok minör kaldığı olmalı. Kitaplarda da zaten extremely safe diye olarak adlandırılıyor genellikle botoks işlemi.
Evet.
Çünkü çok uzun yıllardan beri elimizde klinik veriler var. Önemli bir yan etki, sistemik bir yan etki olma olasılığı çok az. Geçici yan etkiler olabilir botoks uygulamalarında. Göz kapağında düşme bazen olabiliyor. yüzde beş kadar çalışmalarda gösterilmiş. Onun dışında kaşlarda düşüklük olabiliyor. Ama bunlar geçici tabii ki. Ve mesela göz kapağı düştüğü zaman çeşitli göz damlalarıyla bizim kasımız var. Tarsal kas olarak adlandırdığımız bir kası biz damlalarla aktive edip bu yan etkiyi yönetebiliyoruz. Zaten belli bir süre sonra bu yan etki de kendi kendine iyileşiyor. Sistemik bir yan etki, böyle kas güçsüzlüğü, vücudun her yerine yayılan çok nadir birkaç vaka literatürde var.
Evet.
Bir de belirtilmesi gereken nokta, bu yan etkiler aslında önlenebilir çoğu. Yapan hekim, eğer hekim diyorum ama hekimlerden daha çok da artık günümüzde maalesef başka meslekten insanlar yapıyorlar.
Evet. Evet.
Eğer anatomiye dikkat edilirse, bu kasların ne işe yaradığı bilinip ona göre enjeksiyon yapılırsa bazı basit kurallar var.
Yapılırsa.
Tabii ben bu kuralları açıklamayacağım burada. Onlara dikkat edilirse bu yan etkiler de çok kolaylıkla önlenebilir.
Evet.
Peki Türkiye'de hangi botokslar var?
Şimdilik Türkiye'de üç tane marka var. Üçü de etkili ama biri Amerika İlaç Federasyonu F D A'den onay almadı.
Peki diyelim ki bir kez botoks yaptırdık. Bundan sonra hep aynı markayı mı yaptırmalıyız yoksa farklı markalara geçmek bir sorun yaratır mı?
Hayır, tabii ki farklı dönemlerde farklı markalar kullanılabilir. Aynı etkinliği alabilirsiniz. Doktorunuz herhangi bir seçim yapabilir bunların arasından.
Doğu Hocam, bir de gelen mesajlarda sahte bir botoksun geldiğini söylüyorlar.
Peki bizim bunu gerçeğinden ayırmamız mümkün mü?
Sahte botoks geldi, hoş gelmedi. Maalesef e, sahte botoksları enjektöründen çekip orijinal e, kutusunun içine koyulabiliyor. Yani bunu yapabiliyorlar. O yüzden çok ucuza iyi bir marka yaptırdım diye sevinmeyin. Yani bilakis şüphelenin. Bu çok normal bir durum değil.
Peki güzellik merkezine doktor olmayan kişilere botoks yaptırılabilir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz ve yönetmelik ne söylüyor?
Kesinlikle biz dermatolog ve plastik cerrahların dışında uygulanmasını önermiyoruz. Hani doktorlar da uygulayabilir, onları da katayım. Ama güzellik merkezlerinde uygulanması çok ciddi sonuçlara yol açabiliyor. Ben az önce extremely safe dedim ama tabii o belli koşullar altında geçerli.
Bazı insanların elinde ekstremist.
Bazı insanların elinde ve lisans olduğu bölgelerde.
Evet.
Yani mesela hiç bilmeyen bir insan boyuna bu uygulamayı yaptığı zaman hani yutma güçlüğüne kadar gidebilen şikayetler olabilir.
Hı hı. İşlem yapmak. Evet. Evet.
Ağzınızı kapayamayabilirsiniz.
Hı hı.
Hani salya akabilir ağzınızın kenarından. Bir sürü saçma sapan şeyle uğraşabilirsiniz.
Ortaya çıkabilir, evet.
Ve doktorunuzla birlikte tabii. Bize çok geliyor böyle hastalar.
Evet.
Beraber bunlarla uğraşabiliriz. Bu yüzden biz kesinlikle dermatolog ya da plastik cerrahları tercih etmenizi öneriyoruz bu işlemler konusunda.
Hı hı.
Zaten yasal olarak da sadece yapma yetkisi olanlar bu işlemleri dermatologlar ve plastik cerrahlar. Komplikasyon oranı çok artıyor ehil ellerde yapılmayan botoksta.
Hı.
Çünkü komplikasyonların çoğu botoksun kendisinden değil, teknikle ilgili komplikasyonlar olduğu için tecrübeli ve anatomiyi bilen ellerde yapılması gerekiyor bu işlemin.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Gebe ve emziren kadınlara gelelim bir de. Onlar botoks yaptırabilir mi Doğu Hocam?
Gebelerde yasak bu işlem. Emzirenlerde de süte geçme durumu olduğu için onlarda da önerilmiyor.
Bir de uzun süredir botoks yaptırıp bir süre sonra tutmuyor diyen kişiler de var. Bu konuda araştırmalar ne diyor?
Botoks bir protein ve buna karşı antikor oluşumu çok uzun süredir gündemde. Fakat bu teorikte kaldığı biraz anlaşıldı. Ee, oluşan antikorlar botoksun etkinlik süresini aslında kısaltmıyor. Teorik olarak bir çekince var fakat tekrarlayan uygulamalarda uygulamanın etkinliğinin azaldığına dair elimizde bir veri yok şu an için.
Botoks yaptırdık diyelim ilk gün. Bundan sonra nelere dikkat etmeliyiz Doğu Hocam?
İşlem sonrası verilen ilacın orada kalması bizim için oldukça önemli. Bu sebeple çok ovmayı, masaj yapmayı, sıcak soğuk kompres bunları çok önermiyoruz. Aynı gün sauna, masaj, egzersiz, çok oturup kalkmayı önermiyoruz. E, tabii bunlar biraz uzman görüşü. E, bilimsel bir e, temeli yok açıkçası.
Ve şimdi de gelelim en çok sorulan ve en önemli sorumuza. Botoks acır mı?
Hocam botoksun hiç acıması yok. Yani bir nanogram bir insanı öldürebiliyor.
Evet.
Bir tatlı kaşığı botulinum toksini aslında dünyadaki tüm kozmetik işlemlerin ihtiyacını da karşılayabiliyormuş.
Wow.
Ben bunu okuyunca bayağı şaşırmıştım.
Evet.
Hiç acıması yok botoksun. Sen galiba acır mı demek istedin Merve? Ona hemen yanıt vereyim ben. Birazcık acıdığı söyleniyor. Yani enjeksiyon sırasında değil de ilacı verirken biraz yanma olabiliyor. Tabii üretici firma bunun normal serum fizyolojikle sulandırılmasını istiyor. Fakat yapılan çalışmalarda çeşitli anestezik maddelerle karıştırıldığı zaman aslında ağrının azaldığı da gözlemlenmiş. Fakat doktorlar üretici firma bunu prospektüste yazmadığı için buna çok da yanaşmıyorlar. Oluşan acı çok hafif, çoğu hastamızda sıkıntı yaratmadan bu işlemi biz tamamlayabiliyoruz.
Hocam bu arada girişiniz çok havalıydı.
<laughs> Teşekkür ederim.
Söylemeden edemeyeceğim. <laughs>
Diyelim botoks yaptırdık. Etkisi hemen ilk günde ortaya çıkar mı? Süreç sizce nasıl?
Etkisi genellikle dört gün içinde ortaya çıkıyor. iki hafta içinde de tam olarak oturmaya başlıyor.
Son zamanlarda neredeyse herkes botoks yaptırmaya başladı. Peki bunun ideal bir yaşı var mı? Botoksa kaç yaşında başlamamız gerekiyor?
Yani biz bu soruyu ciltbilim ekibi olarak bayağı araştırdık cevabını ve tıp literatüründe yani net bir cevap yok. Şu yaşta başlayın diye kimse söylemiyor.
Hı hı.
Ama biz yirmi beş yaşından önce çok başlanılmasını önermiyoruz.
Evet.
Uzman görüşte genellikle bu yönde. Profilaktik, yani kırışıklıklar aşılmadan yapılsın diyen bazı dermatologlar da var. Ama bunun da çok bir kanıt düzeyi yok. En ideal yaş otuz otuz beş. Belki yirmi beşten sonra kırışıklık görüyorsanız yirmi beş otuz beş yaş arası ideal bir yaş aralığı olarak bu işleme başlamak için görülmekte.
Evet.
Etkinliği böyle ellili yaşlarda, kırklı yaşlarda biraz azalmaya başlıyor. Çünkü çok farklı parametreler devreye giriyor. Yani kolajen azalıyor, ciddi sarkmalar oluyor.
Evet.
Bunları çok botoks gideremiyor. O yüzden etkinliği azalıyor. yirmi beş otuz beş yaş arası başlanabilir.
Ben de o yirmi beş yaştaki o profilaktik, e, ekolden geliyorum herhalde hocam.
Şöyle de bir yanlış anlaşılma olmasın. kırk ellili yaşlarda da botoks gayet etkili ve güzel sonuçlar verebiliyor. Fakat otuz beş kırk yaşlarındaki kadar etkili olmayabilir diyoruz sadece.
O beklenti var.
Yapılmaz diye bir şey değil, yok yani tabii ki.
Evet.
İlk akla gelen noktalar açısından çok aydınlatıcı bir program oldu bence. O zaman birer kapanışınızı alalım.
E, kapanış yaparken söylemek istediğim şeylerin en başında şu var. Oldukça popüler bir konuydu. E, yani bu videonun sayfamızda yer olması gerekiyordu. Ana hatlarıyla dokunmaya çalıştık. Yani unutulmaması gereken nokta herhalde bu videodan benim için şu olmalı. Oldukça önemli bir işlem ve bu işlemin ehil eller tarafından uygulanması bence her şeyin başında geliyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Botulinum toksin uygulamaları, yani bot, botulinum genel olarak tıbbın aslında bir zehri bir ilaca dönüştürmesinin epik hikayesi olarak adlandırabiliriz hocam.
Evet.
Çok ilginç bir hikayesi var. Ben de bu konuda çok konuşmak istiyorum aslında ama işte çok uzatmamak için böyle tarihçesini falan da anlatamadık. Bu çok içimizde kaldı.
Evet, evet.
Bunu da biraz anlatmak istiyoruz. Yüz için botoks uygulamaları çok güvenli. En güvenli de üst yüz için. Fakat büyük bir fakat var burada. Anatominin de çok iyi bilinmesi gerekiyor.
Evet, o önemli.
Anatomiyi iyi bilenler de tabii ki doktorlar, bu işin eğitimini alanlar. Ben eğitimini almadığım bir şey yapmıyorum. İnsanlardan da sadece eğitim aldıkları konularında aslında biz uygulama yapmalarını, yani işlerini yapmalarını bekliyoruz.
Evet.
Hani çok da bir şey beklemiyoruz insanlardan. Çünkü komplikasyonlar oranı gerçekten artıyor biz. Hani kuaförde botoks uygulanmış insanlar çok görüyoruz. Ehil eller tarafından yapıldığı zaman botoks gerçekten çok güvenli bir uygulama. Sadece şunu bilelim. Üst yüz için onaylı, aşırı terleme için onaylı, bruksizm için onaylı, alt yüz uygulamaları için çalışmalar gerçekten etkili olabileceğini gösteriyor. Fakat bir çekince var. Sistemik yan etkiler çok az botoksta. Hani böyle birkaç vaka var kas güçsüzlüğü tüm vücudunda yaşayan ama onun dışında ciddi bir böyle bir solunum güçlüğü öyle bir şey yaşanmamış hiç.
Evet. Tarif
Çok bilgimiz var botoks konusunda, çok çalışma var.
Eski zamanlardan beri yıllardır kullanıyoruz, biliyoruz ve gayet güvenli bir yöntem. Bu botulinum toksin de gerçekten tıpta bayağı bir fark yarattı. Bir zehir bayağı bir şifa dağıttı insanlara. Daha da kullanım alanı artacak gibi görünüyor. Sözü de çok uzattım. Özür diliyorum tüm ekipten de. <laughs> Teşekkür ederim seyircilerimiz bizi izledikleri için. Gene istediğiniz bir bölüm, bir konu varsa veya aklınıza takılan sorular varsa bize yazarsanız biz bunlara mutlulukla cevap vereceğiz. Herkese çok teşekkürler. Görüşmek üzere.